Sizi biraz videoyla baş başa bırakacağım.
Aşk-
Özür dilerim.
Bir önceki bölümde Amerika'da polis ekipleriyle gece devriyesine çıktık. Dünyada bireysel silahlanmanın en yüksek olduğu bu ülkede polis ekiplerinin her gece yaşadığı tehlikeyi
Karnım acımıştık ama mal.
Kamerayı kapatıyorum bir.
size Bu bölümde de Amerika'da bir polis merkezine giriyoruz. Burada operasyonların nasıl yönetildiğini sizlere göstereceğim. Bu bölümde gece baskını ile yakalanan dolandırıcıları, helikopterle araç takibi yapan birimleri ve Türkiye'de uygulansa büyük tartışmalar yaratacak Amerika'nın suçla mücadelede kullandığı sistemleri göreceksiniz. Amerika, Jacksonville'deyiz. Gelecek bölümde de SWAT ekiplerinin eğitim tesislerine gireceğiz. Eğitimlerinin ardından sizlere Amerika'da gerçek SWAT baskınlarını göstereceğim.
Oha.
O yüzden abone olmayı unutmayın. Geceye çetelerle mücadele ekibiyle devriyeye çıkarak başlıyoruz.
What happened?
Uh, one of our guys just spotted up a, a gang member that he recognizes.
What is the name of this gang?
Uh, I don't want to say the name of the gang because it gives them street cred.
Hmm. Yeah.
So I don't ever give them uh, recognition.
Yeah.
Get over there and see what he's up to tonight.
I'm gonna let them get up on ninety-five and see where they go. Or do y'all want to stop them before they get up?
Böyle bir videoya çıkmak istemezdim polis olsaydım ya.
But he is a gang member here locally in Jacksonville.
Neden?
Oğlum yolda videoyu izlerler mizlerler, yolda denk gelirler, bir şey yaparlar.
Ha.
Sıkıntı yani. Peki tenhada yakalarlar falan.
Kafaları iyi muhtemelen. Kızın da elinde hala yemek var, yiyor gül, yani hani sorguya çekiliyorsun şu anda, nasıl bu kadar mutlu olabilirsin ve gülebilirsin? Bence kafaları iyi yani. Ee, burası zaten şu anda aşırı derecede uyuşturucu kokuyor. Muhtemelen onların arabasından geliyor. Bu arada şu anda bulunduğumuz eyalette legal bir şey de değil yani.
I be chilling. What about that time you threw the gun out the door and you was back then on San Juan over there? That's needles, man. That's needles. Uh, license? Yeah, yeah. Where'd you get that?
Is he high or something?
Yeah, you smell weed.
Oh, man.
That was twelve inches, dude.
Dildo var isterseniz diyor. Hani arıyorsanız diyor. Tek bulabileceğiniz şey dildo diyor. Bagajında dildo varmış birkaç <laughs> tane yani böyle seks oyuncakları falan.
Sağ ol abi, bunu bize bir şey için.
Çok saçma bir sahneydi. Polis de dalga geçti, güldü ve bastı gaza gitti yani bir şey bulamadıkları için.
Çok kritik bir-
İnanılmaz. Zaten diyor ki tanıyoruz artık diyor.
Oğlum var ya ne
Bu sürekli böyle vakalarda karşımıza çıkan bir tip diyor.
Like a traffic crash of some sort.
What does your wife say about your job?
My wife doesn't know a lot of the things that I do, and that's that's more so she doesn't understand the gravity sometimes of, of how dangerous the job is.
Polis harbiden dildo teklif.
You got anything up on it? You went to prison for what? Driving, right?
Yeah, for driving. But I got my ticket's paid off. All I gotta do is renew it. You see, I ain't got nothing. I don't got time for that. I know what type of time is. What,
Sometimes we know these people better than we know our family. We're always gonna be looking after him because he's shown to have, you know, no care in the world of, of uh, human life, what we call diss on social media, where he's talking about rival oppositions, rival groups. And, you know, we're always gonna keep close contact with him, and he, he's very aware of that. And so um, in return, that usually keeps him out of trouble.
Burada sosyal medyaya da çok bakıyorlar arkadaşlar. İşledikleri suçları rap kliplerine dönüştürüyor, gücü ve parayı bir
Tamam.
Allah.
vitrin gibi
Ama bunlar bizim klipler değil mi?
kullanıyorlar.
Bunlar gerçekten yapıyor galiba.
Bu videolar onlar için yalnızca müzik klibi değil, yeni elemanlar toplayabilecekleri birer propaganda aracı. Dijital bir mesajın gerçek dünyada patlayan bir silah anlamına geldiğini bilen Jacksonville Polis Merkezi, sosyal medyayı anlık olarak takip eden bir sistem kurmuş.
O adam niye sansürlendi lan?
Vay.
So this is the Police Memorial Building. It's headquarters for the Jacksonville Sheriff's Office. We have about thirty-eight hundred employees. We protect about a million people that live in Jacksonville.
dokuz yüz on bire gelen her çağrı saniyeler içerisinde ekranlara yansıyor. Gelen çağrılar listeleniyor ama sıradan bir liste değil bu. Hangi ihbar hayat kurtaracak, hangisi birkaç dakika daha bekleyebilir, bu odada karar veriliyor. Türkiye'de yüz on ikiye gelen çağrılar nasıl ayrıştırılıyorsa burada da benzer bir mantık var. Çağrı geldiği anda en yakın ekip olay yerine yönlendiriliyor. Bu sistemde yapılabilecek tek bir hata yalnızca ihbarı yapanı değil, olay yerine giden polisleri de tehlikeye atabilir. O yüzden bu odada verilen kararlar çok kritik.
Tabii canım.
Şerif de şehir genelinde hangi saatte, hangi bölgede kaç polis olması gerektiğini, nerede riskin yükseldiğini, nerede bir kırılma yaşanabileceğini bu sistemden anlık olarak görüyor.
Yalan ihbarda sıçtılar.
Hey Sheriff.
How you doing?
Is all good?
It's all good. Good to see you guys.
Oğlum aynı filmlerdeki şeriflere
Thanks for having us.
Thanks for coming.
benziyor lan.
This means a lot. It's big time for us.
Gerçekten böyle miymiş bu insanlar?
That all about? Can you explain to us?
And this is an overview of, of the current calls, uh, that are taking place in Jacksonville right now.
Barack Obama'ya benziyor.
In the city of Jacksonville, in Duval County, there are a hundred twenty-seven current calls that are, that are ongoing, right?
Ha, bak.
And priority one calls, those are
Diyor ki on tanesi bayağı ciddi diyor.
Evet.
serious calls, whether they be car accidents where someone's injured or maybe a, um, a fight that's in progress.
Size çeviriyorum.
Those are priority one calls that are happening right now.
Arkadaki madalyalara bak. C S madalyası gibi dizmiş reis.
Um, priority two calls are, are here that are not as serious.
<chuckles>
Priority three and priority four calls. So we prioritize our calls to make sure we, up, we get to the most serious ones first. And then here's our response time overall, fourteen point one minutes.
Yalnız bu monitörle harbiden iyi bir Valorant oynuyorlar.
And then our response time to priority one and priority two calls is seven minutes.
So it tells me, it tells me what's going on, where it's going on over here. It tells you what's going on over here. And then if I need to, I can go to one of the, let's see, one of the red calls. Click on that and it tells me what it is. It tells me that it happened at six forty A M It's a signal sixty-two, which is a person that's been cut.
Oha, sisteme bak lan.
It's a priority one call, and we go from there. It tells you the location where it's, where, where it happened.
Adamın donuna kadar gösteriyor.
dokuz yüz on bir ekiplerine hiç unutamadıkları bir çağrı olup olmadığını sordum.
Oh gosh, one call. So I took a call a couple years ago, and it was a female screaming, and I was able to use our technology to find her location, mm-hmm. and I was able to send the call quickly. There was a patrol officer nearby on a traffic stop, and he heard gunfire.
Aa.
Aa,
And with the address that I had given, the officer was able to get to the location. And a toddler had been shot in a drive-by shooting. That officer was able to
Aa.
aa, orospu çocukları.
safely take that child to the hospital
I already have pressure on him. Go, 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 go. Go, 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 go.
and get that child medical attention. That child is alive today.
Aa,
Teşekkürler.
That's why I keep coming
Ne dedi? Kaçırdım.
yaşıyormuş bebek.
Ha, çok şükür.
that child medical attention. That child is alive today. That's why I keep coming back to work, because I got to make a difference by getting that officer the address he needed. That officer is the hero. He got out there and jumped into action. He did everything to save that child.
Orospu çocuğu, çocuğu ne vuruyorsun?
So like that's one of those calls that sticks out in my mind. So on the bad days, I think about the fact that that child's alive, and that's why I keep coming back.
Bu ne oğlum?
It's just being a little part of a big team.
Dayı onlar ne amına?
We've had a lot of success, and I attribute that success a lot to my staff, my undersheriff, my directors, and my chiefs, and then the men and women that do this job every single day.
Our sheriff, uh, T K Waters, took over in office about two years ago. He took a lot of pride in, in this community. He made it a point to, to bring crime down because he lives here as well. And, and so he took a lot of responsibility in that. And in return, that that's, that's reflecting on our agency. Um, but there, this job has been very rewarding.
Yeah.
Um, and there's a lot of pride when, you know, for the year of twenty twenty-four, we, we saw record dips in our, in our violent crimes, to include murders and, and, uh, robberies and stuff.
Bence de büyük, büyük başarı.
And so that helps me sleep at night.
Aynen.
Amerika'da genellikle kadın ve çocukların mağdur olduğu cinsel suçlar son derece ciddiye alınıyor. bin dokuz yüz doksan dörtte yaşanan trajik bir olaydan sonra Megan yasası kabul edilmiş. Bu yasayla her eyalette bir cinsel suçlu kayıt sistemi kurulmuş. Tahliye edilen hükümlüler yaşadıkları yeri, çalıştıkları adresi, hatta araç plakalarını bile polise bildirmek zorunda.
Hmm, bunu biliyorum.
Offender Watch uygulaması üzerinden suçluların fotoğrafını, adresini ve suçunu harita üzerinde herkes görebiliyor. Bazı durumlarda polis kapı kapı
Oha.
Bayağı iyi bir şey.
dolaşıp mahalleyi bizzat bilgilendiriyor.
We're coming after you.
Amaç cezalandırmak değil, aileleri uyarmak ve önlem almalarını sağlamak.
We're gonna get you. We're always listening. We're always paying attention. And if you're doing it, we're gonna catch you.
Ayrıca Amerika'da taşınmayı düşündüğün bir mahallede hangi suçların
Oo. Oğlum bu çok iyi sistem lan.
İyi, iyi, çok iyi. Mesela mahallende bir sapık var. Önceden böyle bir şeyden dolayı şey yapmış. Görebiliyorsun onu. Dikkat ediyorsun ona göre.
Yani şey artık adamın üstünde etiket artık bu yani.
He, aynen. Aynen öyle. Hayatın sikiliyor yani.
İş alımından ya da atıyorum şuna bu. Adam şey der, amına koyayım ben hapse girsem daha iyi der yani.
işlendiğini online olarak görmek mümkün. Crime Mapping uygulaması üzerinden bölgeyi seçiyorsun. Bir suç işlendiğinde sistem sana anlık olarak uyarı gönderiyor. Ne oldu, nerede oldu, ne zaman oldu hepsi açık. Öncelik net. Riski görünür kılmak. Polis merkezinin önünde, burada karakolun önünden çantam çalındı. İnanılacak gibi değil. Şöyle bir şey var.
Ha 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 ha.
Şurası da hapishane. Hapishaneden çıkıp karakolun önünden nasıl çalarsın? Biz Allah'tan bir şey söyledim, hemen anında yakaladılar. Yaklaşık bir on beş dakikada adamın nerede olduğunu tespit
Yani
Ciddi mi ya?
ettiler ve
abi karakol önünde nasıl yani?
gidip buldular.
Here, or do you want me to just bring what we got?
Oo,
Uh, okay.
Ya vay mal.
harbi yaşanmış lan.
<chuckles> Ya salak ya.
I, I think we got everything here, man. He didn't have time to get rid of everything.
The best guy on the world. Uh, he, he helped us a lot.
Not at all. <laughs> We've been in a lot of situations, haven't we? <laughs> If there's something happening like a chase or they're looking for a suspect, we can use cameras and then you send either the helicopter or the canines or patrol officers to that area very, very quickly.
Big guy. Bu sırada kayıp bir çocuk ihbarı aldık. Çocuğun sahilde kaybolduğu bilgisi gelince en hızlı müdahale için helikopter ekipleriyle devreye çıktık. Umarım çocuğu bulabiliriz.
Abi bana garip geliyor. Böyle büyük bir operasyonlarda bana nasıl izin alıyor da gidiyor yanlarında mesela.
Acaba şey mi diyorum? Gümrük şeylerinde de öyle ya. Gümrük şeylerinde eee, olayı aslında canlandırma yapıyorlar. Oradakiler gerçekten yaşanan olay değil.
Tatbikat gibi mi?
Yaşanan olayları canlandırma yapıyorlar. Acaba o da mı öyle?
Bak ilk videodakiler aynı gerçek gibiydi. Oradaki o adamın öyle şey yapması falan filan da. Ne bileyim böyle helikoptere bindirip hadi gel olay var gidelim. Bana bir garip geliyor.
Sadece birkaç dakikada sahile ulaşmamıza rağmen çocuk ailesi tarafından bulunuyor. Ve biz de devriyeyi tamamlayıp geri dönüyoruz.
Bak.
Hmm.
Demek istediğimi anladın mı şimdi? Oğlum işte bu canlandırma o olaya gidiyormuşuz gibi olayı şey yaptı. Bak diyor ki çocuk bulun, olayı görmeden çocuğu buldular. Hani anladın mı demek istediğim buydu yani.
Dakikalar içinde
Yani öyle bir sahilde öyle bir şey olduğu zaman bunlar böyle gidiyor. İki dakikada göstermek için yani.
Hmm. Ama işte adam sanki olayın anındaymış gibi vibe veriyor ya.
müdahale gereken durumlarda helikopter birimi ilk devreye giren ekip oluyor. Did you ever heard about baklava?
Yes, yes. I lived in Europe for
Ya abi biz de birileriyiz ya.
for a while, and then a lot of friends, a lot, oh yes, sir, a lot of friends.
Ah, uh-huh.
Want me to try it right now?
Yeah, please.
Oğlum benim de canım baklava çekti.
Oh, a lot of friends of mine who, um,
Donatı bırakın bunu yiyin bunu. Bırak bu donat işlerini.
O reis ters çevirmeyi de biliyor la.
It's not fresh, but there is what we have.
Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin.
it's delicious.
Delicious.
Thank you so much.
Yeah, you're welcome.
I'll finish that later. You want it back? I'm gonna hold it.
<laughs> Hold it.
Hey, don't take it. I'm gonna tell you this, a little secret.
Harbiden donat yerine bunu yeseler.
My wife retired from, from the sheriff's office in Jacksonville. And then my son, my oldest son, is a police officer in District two.
Devriye atacağımız arkadaşlar Şerif'in çocukları arkadaşlar. Eğer ki bir suçlu bulursak peşine takılacağız. Yine aynı şeyler. Hey guys, how are you doing?
Good. How are you? Are you are you recording now?
Yeah.
Oh,
Amerikan polislerinin kullandığı araçların içinde neler var?
Yanaklarımı bu kadar mı belli olur ya?
Hangi sistemlerle çalışıyorlar? Buna yakından bakmak istedik. Bu yüzden incelemek üzere iki farklı polis aracını otoparka getirdik.
car radio. We can talk from
Oğlum tıpatıp babasının aynısı lan bu herif.
car to car.
Ya.
I can speak with H Q. If I put it on the other, this is my P A system. So if I talk on it like this, you can hear it outside the car.
Okay.
My light switches are here.
Aa şu meşhur kola.
Turn my lights on and off.
otuz beş litrelik.
Yeah, cool. Bu da eski model olan arkadaşlar. Aslında birebir aynılar. Can you show us?
You want me to tase you?
Uh, yes, if it's possible.
Yeah, there's a taser here. Bye.
Well,
All right.
Aa, oğlum telli çıkmıyor muydu lan bu?
Can I try?
What, the taser? No, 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 no.
No, no.
<laughs> Unfortunately not.
<laughs> Okay.
Unfortunately not. Yeah.
Bir kere yemek isterdim biliyor musun?
And here's the back seat. This is where you
Şey elektrik şoku mu?
Bir kere bir yiyeyim. Ha, şununla bana bir tane versinler ya. Ölmezsek.
Öldürtmez ya. Böyle hafif tok çak şey yapar.
get the free ride to places.
Yeah. Right?
Yeah, you get a free ride. It might not be where you wanna go, but it's a free ride.
Telli çıkması için kartuş takması lazımmış.
All right.
So now when you get in there, somebody's gonna have to help you get out because you can't open it from the inside.
He. Yani çıkıyor yani. Uzayabiliyor, uzatılabiliyor.
It's like a prisoner. You might have to take a shot at that one.
Onurum, onurum.
Bro.
Bak ne güzel bir deneyimin tam ortasındasın ya.
Mahkum.
Normal koltuk değilmiş lan. Bu sert koltuk.
Sert koltuk, evet biliyorum. Onurum, çok güzel bir deneyim, öyle düşünelim. E, bir suçlu bulursak ne olacak? Senin yanında mı oturacak?
Harbiden nasıl olacak?
Neyse bakarız.
<laughs>
Sikerim ben yanında otururum.
En, en kötü yan yana oturursun sen ne olacak?
Hadi lan oradan.
Ne yapalım, suçlar sokakta mı kalsın?
We're going to a, a higher crime area. One of the areas that we talked about earlier that we have
O ne lan?
Bu ne? Fantali.
Hemen araştıralım kardeşim.
Fanta suçu mu? <chuckles> Uyuşturucu gibi bir şey mi bu?
We have a really big problem, mainly fentanyl. A lot of homeless people um, that you know are addicted to drugs. A bunch of them I know already. I know by name.
Büyük travma ve ameliyatlardan kaynaklanan kısa süreli
Fentanil. Fentanil. Ha, uyuşturucu türüymüş. Fentanyl uyuşturucudan daha çok tehlikeliymiş. Ha.
There's just not a whole lot I can do. So this house here, there's a huge, I guarantee you, if we go back here right now, this house right
uh-huh.
Oha.
here.
Beyler bunu tıpta, tıpta kullanıyorlarmış. Ben yazdım Google'a. Nasıl bu kadar tehlikeli oğlum?
Oğlum Oğlum o doz, dozla alakalı şeyi var. Ona bakılırsa e, şey de öyle. E, bu depresyon hapları falan var ya. Ona bakılırsa onlar da satılıyor. Kırmızı reçeteli diye satılıyor. İlaç olarak satılıyor ama onlara insanlar uyuşturucu şekilde kullanıyor işte.
Hmm.
Dozuna göre. Mesela mutluluk hapı falan oluyor ya. Melatonin hapları falan. Onların kırmızı reçetelerini çok tüketince uyuşturucu niyetine geçiyor. Oğlum ben de bayağı bilgiliyim ha.
Ya gökten uydurduğun gibi geldi hayır.
Aferin abla.
Wow.
Yok lan gerçekten bu arada öyle.
Yo biliyorum biliyorum. Şaka yapıyorum.
Kırmızı reçeteli.
Is it illegal to use drugs here?
It's illegal to possess. So
Tabii canım, suyun bile dozu zehir yani. Bir tane şey vardı.
Lan bu zombi yapar dedikleri bu mu yoksa? Zombi yapıyor adamı dedikleri.
Ha.
O mu ki acaba?
Possession of it. It's a crime to drive under the influence. But if they're just walking around and they're not committing any infractions and they've been smoking marijuana or something like that and they're high.
Oğlum öyle bir şey olsa bulurdu hemen polis. Evet,
I know they're high.
Evet, zombi yapma.
There's not there's not much I can do about it.
He tamam o zaman.
What's happening?
I'm on the way to a traffic crash with injuries.
Evet lan oymuş harbi. Siktir hıza bak.
Kaza olmuş.
Oğlum adamların polis arabalarına baksana ya.
Bir araba eve girmiş.
Go up here and see what's going on. You're welcome to get out if you like or stay in here. The other officer is? Yes, sir. Okay.
Yeah, he's in there talking to the other two.
Okay. Awesome. Sweet. I'm gonna go in, I'm gonna go inside real quick and then I'll be right back, okay?
Reisim mailden cevap gelirse ulaşabilirsin oradan.
He went upstairs. How you doing, sir?
Yeah, we're good.
Okay.
Uh, new driver.
Oh no.
Ya abi biz bunun için mi geldik ya? Bizi ta yollardan bunun için mi sürükledin abi ya? Adam direğe çarpmış.
Curve and, Oh man.
Yeah, yeah, yeah. No, we're, we're all good.
Okay.
Thanks for stopping by, though.
All right, no doubt.
Thanks, babe.
Allah sizi bildiği gibi yapsın ya.
So it's a teenage driver with dad ran into the building.
Nobody hurts, right?
Nobody's hurt. Everybody seems to be fine. That's a good thing. It's always a plus. 'Cause
Yeah.
Gitme bakayım ne oluyor. Abi ne olacak? Gitmiş zaten biri.
Hey!
Devriyemize devam ederken bir araç gözümüze çarpıyor.
Nasıl çarptı acaba?
Oh. Good afternoon, ma'am. The reason I stopped you is because your right rear tail light is out. Did you know that?
Cidden bunun için mi durdurduk?
Um, she's she's kind. She's polite.
Stan'da adam durduk yere ya.
Everything's good. She's a mother of nine, nine children. She has nine children.
Oha!
Yeah.
Dokuz tane ne ya?
I'm gonna cut her loose. She doesn't need any tickets with nine children. I'm gonna let her go and tell her to have a nice day.
Lan Orkun da öyle anlatıyor ki.
Orkun kim ya?
Şey, Orkun diyorum ya. Alper Rende öyle bir anlatıyor ki kanka. Bir işte bir gözümüze birden araba takıldı, onun peşine git. Zannedersin böyle şey mafya arabası falan takıldı da gidiyoruz.
Hı. Valla ben de e, aynen.
Ay, kadının arka taraftaki lambası yanmıyormuş, o yüzden durdurmuşlar ya. <clears throat>
All right, ma'am, I'm about to hand you back some wet papers, all right?
That's fine.
<laughs> All right, y'all have a good day. Y'all take care.
Bu arada size ilginç bir bilgi vermek istiyorum. Biz videomuzu yayınladıktan sonra Jacksonville Şerif Ofisi'nin web sitesi çökmüş ve yüzlerce mail almışlar. Bunun için bazı merak edilen soruları da burada cevaplamak istedim. Katıldığımız operasyonların tamamı gerçek arkadaşlar. Biz bu operasyonlara özel bir izinle katıldık.
Ha.
Hem sizlerin desteği hem de içeriklerimizin beğenilmesi sayesinde bu izni Türkiye'den hiç tanımadıkları bir ekibe verdiler. İnternette bazı yorumlar gördüm. Uluslararası bir ajans P R için bana bunları yaptırıyormuş falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ayrıca ben dünyayı yöneten aileler tarafından seçilmiş bir YouTuber <laughs> falan da değilim.
Heh.
Sadece çalışıyoruz ve en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Gelecek bölümde de SWAT ekiplerinin eğitim tesislerine gireceğiz. Sizlere gerçek SWAT ekiplerinin nasıl eğitim aldığını, operasyon öncesi neler yaşadıklarını ve gerçek SWAT baskınlarını göstereceğim.
Oynayacağız işte.
We are going uh, on the west side of Jacksonville, uh, road that's called a hundred third
Evet.
Adam harbiden bize öyle doğru yürüse.
Street. Um, we are following up on somebody that has a warrant um, for fraudulent purposes.
İki el ateş ederim.
So
Daha yeni abiler iyiydi ya.
Ve uzun bir yolculuğun sonunda adrese ulaştık.
So we're just gonna see if she's home. She's got a warrant.
Şimdi bir tane dolandırıcı bir kadın tespit edilmiş. Eğer evdeyse direkt tutuklanacak.
Talk to me for a second. Okay.
Lan
Aha.
kadın ne yapmış ki?
Dolandırıcıymış.
Ne yapmış?
Kadını buldular. Birazdan aşağı inecek. Buradaki kadın kredi kartlarını kopyalayıp onlarla alışveriş yapıyormuş.
Vay.
Aa, bizim bizim köylü çıktı lan amca.
Gençler bir baksanıza Spotify'dan para çekilmiş mi?
Bu ay bizden çekme be kral.
Oğlum ab- abla sen o kadar alışveriş yapıp bu hale mi geldin? Allah seni bildiği gibi yapsın.
Kadını şu anda tutukladılar.
Ne oluyor lan?
It's fourth of July week.
Ha.
You're gonna hear those for a couple weeks.
Ona bırakırdık.
Siper diye yatardık yemin ederim Alper yerinde olsak.
Not that I'm.
Yeah, why you gotta be in my face like that, sir?
Who? Uh, he's just he's cool. He's cool.
Sistemden hemen bir şeyleri kontrol ediyorlar.
Bir görelim bakalım sistemde kırmızı mı yanıyor, ne oluyor?
Well, I don't. I can't show you that because it's like law enforcement systems.
Oh, okay.
Yeah, yeah, of course. <laughs> Sorry. Hani o kadarını da gösteremeyiz artık dediler.
Yani evet Alper Rende sen de bokunu çıkar.
Bokunu çıkarma. Harbi adam o minvalde dedi kanka.
çıkardı.
Haklı olarak şimdi
Tamam reis geliyorsun yanımıza çekiyorsun da bokunu çıkarma.
kadının kimlik bilgilerini giriyor sisteme ve hakkındaki bütün suçlamaları vesaire kontrol edecekler.
Beach is in the middle of the state.
Vay amına.
Burada habire havai fişek patlatıyorlar. Her seferinde altıma sıçıyorum.
Tüh ya.
Zaten polis ekibiyle suçlu kovalıyoruz falan.
Gergin bir ortamdayız.
Bam bam arkadan vuruyor. Bu kadının zaten Amerika'da uzun süredir arama emri varmış. O yüzden direkt olarak e, hapishaneye atacaklar. Herhangi bir nezaret durumu falan olmadan olduğu gibi tutuklayıp hapishaneye gidecekmiş kadın. Ama şu anda henüz onun da haberi yok. Şu an polislere hani kaç para karşılığında serbest kalabileceğim diye soruyor.
Bizim yüzsüzlük.
Onu da karttan halledecek kral.
Onu öğrenmeye çalışıyor. Çünkü burada bazı suçların e, para vererek işte hapse girmeme seçeneği falan olabiliyor.
Yaldığı kredi karttan şey yapıyor ya.
Ama sanırım onun yok değil mi Onur?
Yok. Şu anda öyle bir şey olmayacak.
Değil mi? Onu- Evet.
Sen sıçmışsın abla.
Haberi yok şu
Senin kurtulma şansın yok ya.
Aynen öyle.
Uh, she had just put it on. Let her know what time it is. Good luck to you, all right?
All right.
I'm just gonna read your rights real quick if you want to listen up. And you have the right to remain silent. Anything you say can
Amerika'da sık sık duyduğumuz sessiz kalma hakkına sahipsin cümlesi bin dokuz yüz altmış altıda görülen bir davaya dayanıyor. Bu davadan sonra Miranda yasası ortaya çıkıyor. Bu yasaya göre polis sizi gözaltına aldığı anda haklarınızı okumak zorunda. Eğer bu haklar hatırlatmadan ifade verirseniz avukatınız o ifadeleri geçersiz saydırabiliyor.
So what the, what's up with the firearm and weed? Is it yours?
Stand up.
Yes, please. No,
Ama bizde bu
Aha, aldı ifadeyi.
Ha sıçtı.
bilgilendirme genellikle emniyette ya da şüpheli hakları formu üzerinden yapılıyor. Yani haklar aynı, sadece uygulama farklı. Şimdi bir benzin istasyonuna geldik. Ee, buradan aramışlar, bakalım ne diyorlar. Kadının arabasına birisi vurmuş ve hani ödemesini de yapmayı kabul etmemiş. Onunla ilgili bir konu. You okay?
You have some I D?
Can I see your I D? <laughs> Direkt rollenmişim. Take it, take it. Ne olacak lan? Çalacak mı? Bazı fedakarlıklar yapmak durumundayız görevimiz gereği.
Take it, take it.
Ağlıyor sanırım. Don't cry man, don't cry.
Ana.
Okay, we, we, we gonna find it. What are you looking for?
My driver's license, and I just had out.
Bir şey mi var?
Var herhalde. Tutuklayacaklar seni.
Neden lan?
Has anyone ran you before?
No. Yes, they have.
She has a warrant for what?
Petty theft is what it's called. Just theft, like shoplifting.
Petty theft. Ha, shop.
Ya küçük hır ya göz ardı ettin, ne olacak ya? Kadın- Kadın zaten oğlum kadın zaten bir var bir yok ya.
Hırsızmış amına koyayım, ne göz ardısı ya.
Kadın tesadüfen hırsızlıktan zaten aranıyormuş. O yüzden tutukladık.
Harbi önden kelepçeleseydiniz kadını ya.
Hey ya. Bu çıkar zaten yaşından dolayı. He. Ama reis sen de o yaşa kadar gelmişsin zaten yani gideceksin hesap vereceğim bari az bir şey hesap.
Belki maddi durumu yoktur be. Mecbur kalmıştır.
Oğlum bindiğin arabayı görmedin mi? Sürdüğü arabayı.
Onu da çalmıştır.
Ve şu anda saat
Evet o Adam değil küçük çaplı, o küçük çaplı biri mi?
dört buçuk civarı, bütün gece devriye atacağız. Muhtemelen saat sabah üçe dörde kadar dolaşacağız ve bakalım şehirde ne tarz suçlar göreceğiz bugün.
C V'ye bakarlar.
Burada her an farklı bir şey görebiliyorsunuz. Çünkü buradaki insanlar gerçekten çok çılgın.
Şu durumu da bir açıklayabilir misin?
Ve Onur
Ne yazık ki şöyle bir durum oldu.
Yine arka tarafta.
Ben arka taraftayım ve kapıları açma yeri yok. Herhangi bir tutunacak bir yer yok. Şurada şurada kalıyorsun. Aa, cam açılıyormuş.
Ha, bu cam açılıyor.
Çok iyi.
Buraya da tutunursun bak.
Çünkü havalandırma yok.
Bu, bu fena değil.
Havalandırma Aynen.
Daha ne olsun be oğlum?
Şu an iyiyim ben. Şu an çok iyi.
Bu akşam Mike'la birlikteyiz arkadaşlar.
So this will be my uh, patrol speed.
Alper, Alper'den diye her gün başka birini atıyorlar.
I don't know if you, hopefully you can get a good view of that.
Yeah.
And then, so basically, so it's scanning cars that are coming at me right now. So this car is going thirty-two miles an hour.
Ah, yeah.
This car is going forty. So yeah, so it's shooting a shooting a radar beam out, and then it's basically it's picking up any car that's coming at me.
Benim çok hoşuma gitti. Yani giden bir araba karşıdan gelenin ne kadar hızlı geldiğini hesaplayabiliyor ve ona göre tık diye ceza kesebiliyor. Are we hiding or?
No, we'll be we'll be in the open. We're not gonna hide in a bush or anything. <laughs> They say some law enforcement hides, but we're not.
Yeah, yeah.
Burada Mike'a başına gelen en komik olayı sorduk.
So I had a guy I stopped. So I was sitting at the
They got to a
Var mı başka? Heh.
I guess it's still listed as stolen, so we'll.
Selam araç hala çanta olarak.
I went by there, he wasn't there. I went by the next day, and he was there. I don't know what Boogie's last name is. It's probably, he's covered in tattoos and.
So he told you where it was?
No, he didn't tell me where it was. He told me where the guy that stole it was.
Okay.
He had heard of who stole it.
So where'd you pick it up from?
I picked it up from thirty-six and Main Street.
Oğlum adam adam karizma çıktı. Yaşlı abi.
She was riding around with him, and I they got to a store. They got to a store. She went in the store, and he took the took the truck car while he was in the store.
Buradaki olay biraz karışık.
Hikaye gördük. Çok
Yani bu bu bu, bu seferki biraz sıktı.